Evet değerli arkadaşlar, ayçiçek mevsimi başladı. Ayçiçeğinde en önemli şeylerden bir tanesi, hatta en önemlisi tarlayı hazırlamak, ondan sonra ekmek ve merakla çıkmasını beklemek. Biz de tarlalarımızı hazırladık. Diğer videolarda olduğu gibi gösterdik bunları zaten. Ve e, ektik. Ektikten sonra da beklerken şiddetli, çok şiddetli bir yağış aldık bu bölgede. Orman bölgesi biraz burası. Ve bu bölgede çok şiddetli bir yağış aldık. Dolayısıyla şüpheye düştük. Hemen kirpi tabir ettiğimiz bir makine var. Kirpiyle e, bu bölgeye girdik ve bölgemizi kabını, kap tabir ettiğimiz, kaymak tabir ettiğimiz toprağın üstünü kirpi çektik ve kirpiden sonra da bugün gördük ki işlem başarılı olmuş. Ayçiçeklerimiz gelmiş. Sırada çok düzgün gitmiş sıralarda. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bereketli bir sezon geçiririz. Kaç senedir ayçiçeklerini ekiyoruz ve sonra da bir damla <laughs> yağmur düşmeden topluyorduk. Bu kadar kötüydü. İnşallah bu sene en azından bir iki yağmur alırız. En azından verdiğimiz emekler zayi olmaz. Ve ayçiçeklerimizi toplamak nasip olur. Tüm çiftçilerimize Allah kolaylık versin. Başarılı, güzel bir yıl nasip etsin.